Evet. E, Nurdan Hanım, ağrınız nerede acaba? Omuz bölgesinde.
Omzumda, evet.
Boyunda da var mı acaba ağrınız?
Evet, boynumda ağrıyor.
Bu omurgada böyle aşağıya doğru.
Evet, kullanıyorum.
Evet. Peki yürüyüş yapar mıyız güneşli havalarda?
Bazen.
Bazen. Böyle yapınca dizinizde ağrı var mı?
Evet.
Evet. Yeter mi? Ee, kaslarda sertleşme, ağrıdan dolayı hareket kısıtlılığı, hareket kısıtlılığını, evet, hastamızda hareketler yüzde elli altmış oranında kısıtlı ama ağrımız şu an e, ilk geldiği zamana göre iyice azaldı. Sigara sağlığa zararlıdır. Öncelikle onu söyleyelim. Tütün ürünlerinin e, genel olarak insan sağlığına zararı çok fazla. Aynı zamanda ortopedide kemik ve eklem hastalıklarında ciddi anlamda zararı var. E, mikro dolaşımı bozduğu için kıkırdakların beslenmesi, e, kasların beslenmesi bozulduğu için e, sigara içenlerde erken yaşta kireçlenme, kemikte zayıflama, kaslarda zayıflama ve bunlara bağlı olarak eklem ağrıları, kas ağrılarıyla bize başvuruyorlar. Tabii sonrasında da geri dönülmez e, zararlar ortaya çıktıysa maalesef cerrahi tedavi, yoksa fizik tedaviyle e, ve sigarayı bırakarak normal gündelik hayatlarına döndürmeye çalışıyoruz.